Kaldı. Zamanla bir mücadelemiz söz konusu şu an. Vurun oğlum. Şu şurası gitsin. Şurası da gitsin. Şu gitsin üç. Şu giderse üç. Tamam, o giderse üç.
Dostlar selam. Ee, biliyorsunuz ki saldırı videolarımız devam ediyor. Bu klan savaşında belediye on bir saldırıları da yaptık bizler. Ee, klan savaşı serimiz devam ediyor. Bu klan savaşında yaptığımız ilk önce belediye on iki saldırılarını size gösterdik. Şimdi de belediye on bir saldırılarını göstereceğiz. Köyümüz zaten bu. Biz saldırılarımızı size gösterdikçe, e, kanalda çeşitli çeşitli böyle videolar olacak. Bir sürü belediye on iki videosu, belediye on üç videosu, belediye on videosu, dokuz videosu ve sekiz videosu dahi her şey var. Sizler sadece abone olup beklemeye geçmeniz yeterli. Videolara bir de like atarsanız çok memnun olurum. Şimdi şöyle daha fazla uzatmadan sizlere belediye on bir saldırılarını anlatmaya ve yapmaya başlayalım. Dostlar şimdi belediye on birdeki ilk saldırımızı sizlere anlatacağız. Rakibin köy düzeni bu, gerçekten zor bir düzen bu da. Ee, ciddi anlamda, e, hem belediye binası dışarıda gibi gözükse de biraz daha korunaksız gözükse de, e, merkezde savunmaları hem bu cehennem kulesi olsun hem bu cehennem kulesi tekli, bir de bir de önlerinde gerçekten de güçlü duvarları var belediye on birde, max duvarları biraz bizi zorlayacak. Eğer kraliçemizi vesaire tek yakalarsa, başka bir şeylere odaklanmış şekilde yakalarsa affetmeyecektir. Kurtaramayız onu. Kartal topu da burada. Tam olarak belediye binasına eğer yakın olarak saldırırsa kartal topu size gerçekten yüksek miktarda hasarlar verecek ve kraliçesi de burada. Yani anlayacağınız eğer bur- buralardan saldırıları başlatırsak bunlar bizim canımıza okuyabilir. E, X yayları da var burada. Burada ölüm bir, e, ekip var gerçekten. Sıkıntılı, o yüzden iyi dizayn etmemiz gerekiyor saldırımızı. Biz de şöyle düşündük saldırımızı gençler. Ee, ben kraliçe yürüyüşümüzü bu altın madeninin buradan başlatacağım. Ee, kraliçemizi şifacılarla beraber yürütmeye başlayacağız. Sol tarafa kesinlikle kaymasını istemiyorum bu bölgeyi. O yüzden buraya bir bebek ejder yerleştireceğim. Bebek ejder burada bir tane herhangi bir şeyi temizlediğinde zaten otomatik olarak kraliçem sağ tarafa doğru yürümüş olacak. Ee, kraliçem buraya doğru yürürken arkasından tomruk atıcıyı atacağım. E, tomruk atıcıyla burayı hem bu duvarı kırmak istiyorum hem de belediye binasını tomruk atıcıyla almak istiyorum. Çünkü kraliçem büyük ihtimalle bunlar çok dip dibe diye, e, içeri girmek yerine, e, yana doğru yürüyecektir. Biz de bunun önüne geçmek adına tomruk atıcıyla belediye binasını almak istiyoruz. Eğer tomruk atıcının hasarı yetmezse tomruk atı-, atıcının içine yerleştirdiğim, e, atıcılarla burayı yıkılacaktır. Aynı zamanda klan kalesi de çıkacaktır. Klan kalesini de bu şekilde öldürmüş olacağız. Kraliçem böyle yürürken gerçekten sıkıntı olan bir şey ise, e, bu dışarıdaki, e, yerleşkelerin yan yana olması. Bu böyle bırakırsak sabaha kadar böyle böyle kraliçem yürüyecektir. O yüzden bunun önüne geçmek adına buraya da barbar kralımı yerleştireceğim. Barbar kral da buraları temizlerken kraliçem mecburen, e, artık içeri girmek zorunda kalacak. Bu bölgeye girmek zorunda kalacak. E, Buraya girmek zorunda kaldığı an artık onu gördüğümüzde biz de ana saldırımızı başlatacağız. E, tam olarak bu bölgelerde artık madencilerimizi ve koruyucularımızı e, yerleştireceğiz ve salmaya başlayacağız. Sonra onlara şifacı, şifalar ve öfkeler vererek güçlendireceğiz. Saldırımızı bu şekilde planlıyoruz. Bakalım e, tutacak mı? Şöyle bir saldıralım artık. Dostlar şimdi belediye on bir saldırımızı yapacağız. Belediye on birde de, e, yirmi dokuz tane madenciyle saldıracağız bu sefer. Şöyle saldırımızı başlatalım. Daha fazla uzatmadan kraliçemizi yürüterek başlatacağız. Kraliçemizi tam bu köşeden ben yürüteceğim. E, bunun sebebi ise hem klan kalesi hem belediye binasını almak olacak. E, o yüzden, e, şöyle bu tarafa kayarsa diye de, e, şöyle şuraya, e, inşallah hava savunması görmez. E, sanırım bir tık gördü. E, şöyle bakalım bir ne tarafa doğru gidecek kraliçemiz. Öyle bir önünü keseceğim bu, bu kraliçenin, e, barbar kralla. Şöyle bir ne tarafa doğru gideceğine bir karar verelim. Heh, tamam, bu tarafa doğru gitmeye karar verdi kraliçe. O yüzden ben de şimdi, e, şöyle şuradan bir yarmaya başlayayım. Tomruk atıcıyı kraliçe için kullandım bu arada. E, şöyle bir tane de madenciyi bu tarafa atacağım. E, şu tomruk atıcı biraz daha en azından şey yaparsa çok güzel olacak. İçeriye girerdi. Neyse önemli değil. Şöyle şuraya bir zehirimizi atalım. Şöyle yapalım. Barbar kralımızı burada heba ettik. Ee, Barbar kralımız da içeri girse şöyle bununla beraber. Lan kral, kraliçenin şuraya girmesi lazımdı bu arada da. Ee, yapacak bir şey yok. Şöyle daha fazla şey yapmadan artık saldırımızı şöyle başlatıyoruz gençler bakın. Şuradan yayıyoruz askerlerimizi. Ee, atıcılar da var. Şöyle getiriyoruz. Ee, şimdi şifalarımızı falan hep bu şeye kullanacağız. Madencilere kullanacağız. Ee, şöyle attık bir tane öfkeyi buraya. Şöyle bakın şuraya da attık. Aslında çok güzel bir saldırı yaptık. Ee, şu an bence çok başarılı gidiyor. Bir tek şuradaki başarısız bir öfke saldırısı var. Orada. Mesela şimdi şifayı attım. Ardından daha fazla hasar görmemesi için koruyucumuzun ultisini de kullandım. Bir tane büyümüz kaldı. Bir tane büyümüz kaldı. Onu da şurada bir yere harcarsak aslında çok iyi olacaktır. E, bölündü askerler bayağı. Buraya atmayacağım. Şimdilik bu askerleri de bekleyeceğim, arkadan gelenleri. Keşke öfkeyi bir kez bekletsek daha güzel olabilirdi. Olsun, önemli değil. Şimdi şu askerlerle beraber kral, kraliçeyle ve kralla, e, koruyucuyla beraber şifamızı şuraya kullanacağız. Bakalım oradan neler çıkartabiliriz. Daha fazla hasar görmemesi adına ordunun. Şimdi şöyle şuraya kullanma zamanı, artık bomba falan da var çünkü orada. E, şöyle bir bakalım. Bu madencilerden çok beklentimiz var bizim şu an. E, çünkü şuraya kadar giremeyecektir. Buraya da tekli cehennem sıkıntı yapacaktır bize. Orayı madencilerin temizlemesi lazım. Mesela gördüğünüz gibi ilk olarak, e, hemen koruyucu attı. Koruyucu o Allah'tan oradan çıktı. Şansımız yaver gitti. Madencilerin şu tarafa doğru gitmesi bizim açımızdan çok daha iyi olacaktır. Belli birkaç tanesi gitti. Çok iyi oldu bu. Bu müthiş bir haber. Umarım o cehennem kulesi ölür. Ölsün bu cehennem. Bu cehennem ölsün birader. Öl. Lan öl. Ölmezse oyun G G. Öl.
Tamam. Tamam, bu öldü. yirmi saniyemiz kaldı. Zamanla bir mücadelemiz söz konusu şu an. Vurun oğlum. Şu şurası gitsin. Şurası da gitsin. Şu gitsin üç. Şu giderse üç. Tamam, o giderse üç. Tamam. on numara beş yıldız bir madenci saldırısı daha. Kronik Sakat YouTube her zaman rakibi üçler. Biliyorsunuz bunu zaten. Ee, sizler de bunu hemen şöyle like, bir abone olarak teşekkür babında hemen bu saldırıyı e, sizler kutlayabilirsiniz. Şimdi bir ikinci saldırımızı yapalım madencide, bakalım nasıl gidecek.
Dostlar şimdi ikinci saldırımızı sizlere göstermek istiyorum. İkinci saldırımızda e, sizler de biliyorsunuz belediye on birdi zaten bu rakip. beşinci sıradakini yendik. altıncı sıradakine geldi sıra. altıncı sıradakine şöyle baktığımızda bu da gerçekten zor bir düzen. E, hem de üçlemesi de e, bir hayli e, gerçekten ciddi bir taktik istiyor. Biz de buraya bu sefer hibrit saldırısı yapacağız. Hibrit saldırısıyla dalmaya karar verdik buraya. Çünkü daha böyle e, alanlara parsellemiş, e, biraz daha binicilerin daha işlevsel olacağını düşündük. Şimdi bu yüzden e, saldırımızı ilk olarak tam bu kara iksir sondasının olduğu yerden kraliçemizi yürütmeye başlayacağız. Arkasına şifacılar açacağız. Yine tokmakçıyı ben bu köşeye tam olarak bu kara kışlanın olduğu yere koyacağım. Ee, yine buradan e, tomruk atıcımız böyle ilerlerken hem cehennem kulesini hem kartal topuna isabet edecek hem de e, klan kalesini dışarı çıkartacağız. Bu bizim işimizi görecek eğer buralar yıkılırsa. Eğer yıkılmazsa klan kalesinin içinden çıkan askerler buraları yıkacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonra bu altın madeninde bir tane bebek ejder, buralara bir tane bebek ejder iksir toplayıcının olduğu yere ve aynı zamanda şuraya da bir tane altın madeninin oraya da bir tane bebek ejder yerleştireceğim. İyice ordu dağılmasın olası bir kaçışta diye. Kraliçemiz yürürken en azından şu iç bölgelere girmesini istiyorum şuralara. Buralara girmesi tercihim. O yüzden buralara girmesini istediğim için de bu bölgeyi tam olarak Barbar Kralımı yerleştireceğim. Barbar Kral da hem bebek ejder hem Barbar Kral e, kraliçemizin gezmesini engellemiş olacak. Amaç tamamen e, kraliçemizi bu iç bölgeye yerleştirmek olacak. Bunları yaptıktan sonra kraliçe belli bir yere kadar yürüdükten sonra da e, ana saldırımızı tam buradan başlatmayı planlıyorum. Çünkü kraliçe eğer buralara doğru yürürse e, buradaki savunmalar hem kraliçeye vuracak hem de buradan ana saldırımızı başlatmış olacağım. Hibrit saldırımızı buradan başlatacağız ve güzel bir sonuç almayı planlıyoruz. E, bir bakalım nasıl olacak. E, analizimizi yaptık, saldırımızı gösterelim artık size. Parsellesek diye düşünüyoruz. E, saldırımızı aslında şöylemesine yapsak e, güzel olabilir. Şöyle bir başlatalım canolar, bakın. Bakın şimdi saldırının güzelliğine bakın şimdi. Şöyle attık mı buraya kraliçemizi? E, kraliçemizi attıktan sonra şöyle şöyle bir atalım. Şöyle bir atalım yine. Şöyle bir atalım. Ondan sonra ta buradan başlatacağız atmaya dostlar. Şöyle içeriye bir sokalım şöyle bir. Ee, şöyle tomruk atıcımızı attık.
Tomruk atıcıyı attıktan sonra da e, şöyle artık e, barbarımızı e, duruma göre atacağız. E, güzel tomruk atıcısı on numara beş yıldız yaptı böyle. Burayı açtı. Burayı kraliçe aç, alacaktır. Dondurmaları ben kullanacağım diyecekken zaten tomruk atıcı gerçekten aldı. E, ama buraya gitmedi. Yapacak bir şey yok. Şu, or, şurada da dursa kafi zaten. on numara oldu bu arada. E, gerçekten kartal topunu da aldı. E, çok iyi bir şekilde hallettiler. Şöyle bakın. E, bunlar gelecek. Artık saldırımızı şöyle başlatabiliriz bu arada. E, barbarımızı atalım. Şu cehennem e, ejderin ölmesi lazım bu arada orada. E, bizim o saldırıyı yapmamız için. Bak şimdi şöyle buraya da açtık. iki dakikamız var. Saldırımızı yapacağız. E, şöyle bir donduralım şurayı diyeceğim de. Şöyle güzel. Tamam. Şunu şöyle bir donduralım. E, ejderi. E, arkada kraliçenin onu görmesi lazım artık çünkü. E, saldırımızı artık şöyle başlatma zamanı bu arada. Şöyle yayacağım ben buraya bir askerlerimizi. Ondan sonra da saldırımızı başlatacağız. Şöyle e, binicilerimizi de şöyle bir atalım arda arda. E, binicileri attıktan sonra da zaten pek de bir şeyimiz kalmadı. Bakın şimdi izleyin. Şurayı nasıl toparlıyoruz. Şöyle şunu da kullandık. Şöyle attık buraya. Ee, burada herhangi bir zarar görmememiz adına attık askerlerimizi. Bak şurada bir bomba var. Buralar nereye gelecekse oraya bir atayım. Şöyle on numara oldu. Ee, kraliçemiz öldü. Yapacak bir şey yok. Bir dakikamız var daha. Bakalım çok da bir şey kalmamış. E, alanı parsellemişiz. E, şöyle şuraya ben bir tane daha atacağım. E, tamam burası da güzel oldu. Tamam buradan üç yıldız geldi artık. E, güzel bir hibrit saldırısı yaptık aslında. Şuraya da şöyle toplu şekilde bir öfkeyi atayım. E, kolay bir üç yıldız oldu bizim adımıza. E, hibrit saldırısında da yaptık. yirmi dokuz tane e, madenci saldırısı yaptığında da belediye on biri fullledik. Böyle de fullledik. Belediye on iki saldırımızda bir önceki videoda zaten görmüştünüz. Onda da golem cadıyla rakibimizi fulllemiştik. Dostlar bu saldırıları gerçekten e, sizler için e, emek vererek yapıyoruz. Sizler de e, bunun karşılığı olarak bir videoyu beğenirseniz, e, bir de yorum atarsanız çok beğenirim. Videoya like atmayı da unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki atak videosunda görüşmek üzere.